Öncelikle tüm basın mensubu arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Bugün 8 siyasal partiyi temsilen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'u ziyaret ettik. Biliyorsunuz 27 Aralık 2023 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmama kararı alarak 16 Aralık'a kadar, 16 Ocak 2024 tarihine kadar fiilen çalışmasız bir döneme girdi. Bu zaman dilimi içerisinde Türkiye'de geçmişte başlayan yargı krizi bir başka boyut kazandı. Yargıtay, Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay ile ilgili olarak verdiği ikinci kez hak ihlali kararına karşı Anayasa Mahkemesi kararını tanımadığını bir kez daha açıkça ilan etti. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay kararlarının içeriğine girecek değilim. Ancak bu mesele Türkiye'de konuyu bir yargı krizi olmaktan çıkartmış, derin bir demokrasi krizine dönüştürmüştür. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen 8 siyasal partinin 230 milletvekili adına İYİ Parti'nin de imza atmayıp da toplantıya katılacağını bildirmesiyle 300'e yaklaşan milletvekilinin iradesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 5 Ocak 2024 tarihli bir dilekçe sunarak bu konuya ilişkin olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 9 Ocak'ta toplanmasına yönelik bir çağrı yapmıştık. Meclis Başkanlığı 9 Ocak akşamı saat 18.30'da tarafımıza ulaşan bir yazılı irade ile meclisin toplanmasını uygun görmediğini ifade etti ve buna dayanak olarak da Anayasanın 93. maddesi ile İç Tüzüğün 7. maddesini gösterdi. Arkadaşlar, tam olarak da meclisin toplanmasını gerektirir maddelerin hukuki dayanakları bunlardır. Çünkü her iki düzenlemede Türkiye Büyük Millet Meclisi ara verme ya da tatilde iken milletvekili sayısının 5'te 1'inin imzasını taşıyan bir dilekçe ile başvurulması halinde meclisin olağanüstü toplanacağını amir hüküm olarak kayıt altına almaktadır. Meclis başkanının burada bir takdir yetkisi yoktur, bağlı yetkisi vardır. Peki neye dayanıyorlar? Efendim, meclis fiilen bir ara verme de olmasına karşın bir toplanmama kararı imiş bu. Dolayısıyla bir ara verme ya da tatil kararı değilmiş. Ara verme ve tatil kararı olmadığına göre de İç tüzüğün 7. maddesi uyarınca bir toplanma söz konusu olmaz imiş.
Önce hukuku dolanarak iyi niyet kurallarına aykırı bir şekilde hukukun genel ilkelerini hiçe sayarak bir kararın oluşmasının son derece yanlış olduğunu ifade edelim. Ayrıca yazılı kuralların ötesinde bu 100 yılı aşmış tarihi bulunan meclisin teamülleri vardır. Nitekim 2 Ocak 2020 tarihinde Mustafa Şentop'un başkanlığında Türkiye Büyük Millet Meclisi tam olarak benzer bir durumda meclis başkanlığının çağrısıyla toplanabilmiştir. O gün toplanan meclisi bugün toplamamak aslında sadece hukuki düzenlemelere değil, halkın iradesine de karşı çıkmak anlamına gelmektedir. Sadece yaşadığımız somut olaydan öte olmak üzere değerli basın mensupları, bu eğer bir içtihat haline gelirse Türkiye'nin karşılaşabileceği en önemli olaylarda dahi meclisin refleksini ve müdahale gücünü önemli ölçüde geriye çeken ve hatta ortadan kaldıran bir uygulamaya dönüşecektir. Bu bağlamda 9 Ocak tarihli yazıyı alır almaz ertesi sabah Meclis Başkanlığı'na yine yazılı bir başvuru yaparak bir randevu talep ettik. Randevu bugün saat 13'e verildi ve yine 8 partinin temsilcileri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nı ziyaret ettik. Görüşlerimizi çok açık bir şekilde kendisiyle paylaştık. Kendisi de yazılı olarak bize bildirdiği görüşleri aslında tekrar etti. İfade edelim ki biz uygulamaya yazılı ve sözlü olarak bize ifade edilen hususlara hiçbir şekilde hukuken ya da siyaseten doğru bulmuyoruz ve bunlara bir değer atfetmiyoruz. Bu çerçevede temsil ettiğimiz partilerimizin ve milletvekillerimizin iradesi ortadadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanmamasına yönelik kararı bugün için protesto ediyoruz ve aynı zamanda bugün bunun bir teamüle dönüşmemesi konusunda da kararlı tavrımızı sürdüreceğimizi ifade ediyoruz. Şu anda yaptığımız basın toplantısından sonra sizlere dün hazırladığımız yazılı bildiri dağıtılacaktır. Arkasından da arkadaşlarımızla beraber bir yeni toplantı yaparak meclisin açılacağı 16 Ocak Salı günü uygulayacağımız tutumu kararlaştıracağız. Bugün için benim sizlere ifade edeceğim konular bunlardan ibarettir. Erkan Bey, sizin ilaveten söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurunuz, buyurunuz.
Teşekkür ederim hepinize aşağıda. Değerli basın emekçileri, Sayın Grup Başkan Vekilimiz hepimiz adına ortak görüşlerini ifade etti. Yazılı metinde de bunu ifade etmiş olduk. Ben sadece tüm siyasi partilerimize, onlar nezdinde tüm milletvekili arkadaşlarımıza Bu süreçte gösterdikleri bu demokratik tavır, bu dayanışma için Türkiye İşçi Partisi adına yürekten teşekkürlerimizi paylaşmak istiyorum. Başından beri söylediğimiz şey şuydu, yani mesele bir partimizin bir milletvekilinin tutukluluğu değil diyorduk. Türkiye'deki demokrasiler, özgürlükler sorununun bir başlığı olarak ele almak istiyorduk. Geldiğimiz aşamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuyla ilgili olağanüstü toplantı talebi dahi olmak üzere bu tezimizin güçlendiğini görüyoruz. Bundan sonraki süreçte de her tür hukuksuzluğa karşı, kimden gelirse gelsin ve kime karşı yapılmış olursa olsun her tür hukuksuzluğa karşı birlikteliğimizi korumaya, birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Bir kez daha tüm siyasi partilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun.